İskenderun sallanınca oturdu zemin. Zeminin suyu çıktı. Bu çökme devam etti. Daha sonra deniz suyu girmeye başladı buraya. Marmara Denizi'ni iyi kullanırsak gaz tesisleri nerede var, e, kimyasallar nerede var e, gibi e, bütün kıyıların kullanmasına ait bir harita hazırlaması, bir altyapı hazırlaması, bir iyi dosya hazırlaması lazım ki o dönem biz kıyıları iyi kullanalım, kıyılar denizlerden böylelikle afete müdahale edelim.
Heh.
Kandilli'de bugün benim müdür beyle görüşmem, müdür bey bunun AFAD'la aralarındaki bu sistemin kurulduğunu ve çalıştığını söyledi ama İstanbul zaten e, maalesef faya yakın olduğu için yıkıcı ilk dalga ile yıkıcı ikinci dalga arasındaki zaman bizim erken uyarıyla kendimizi uyarmaya, deprem geliyor atın dışarı çıkın demeye zaman yetmiyor. Bursa biraz daha uzak olduğu için e, orada zaman yetiyor.